Bacaklılar oldukça çok sayıda.
Tekrar.
Alanımız var. Hemen arka taraf Marmara Denizi. Deniz kenarında oluşan göllere lagün deniyor. Büyük kanatlı kuşlar termalle yollarına devam ediyorlar.
Herkes köpeğe bakıyor.
Gölümüz biliyorsunuz her geçen gün, her sene mutlaka bir iki tane türümüz daha buraya misafir oluyor. Dolayısıyla bu da bizi gerçekten sevindiriyor. Bu sene son bir haftada iki kuşumuz daha, türümüz daha geldi. Bunlar birisi bıyıklı baştankara ve yeşil papağan. Dolayısıyla türümüz de, tür sayımız da 248'e çıktı ki bu çok ciddi bir rakam bizim gölümüz için. Bizi de sevindiriyor açıkçası. Burası artık kuşlarımızın için bir konaklama yeri ve vatandaşlarımız için de çok güzel bir kuş cenneti. Tabii benim tabirimle kuş oteli. Biz bütün vatandaşlarımızı buraya, özellikle öğrencilerimizi, çocuklarımızı, bu kuşlarımızı, türlerimizi görmeye davet ediyoruz. Tabii gölümüzün en renkli simaları da flamingolarımız. Bu sene çok fazla sayıda geldiler. Erken geldiler. İnşallah sezon boyunca da burada kalacaklar. Konuk edeceğiz. Evet, gölümüzün ziyaretçisi bu gördüğünüz mekan tabii kuş gözlem kulemiz var. Engelli uyumlu. Ve aynı zamanda bir kuş müzemizi hazırlıyoruz. Buradaki ziyaretçi sayımız yıllık 60 bin civarında. Her geçen günde artıyor bu rakam. İnşallah bundan sonraki süreçte de artarak devam edecek. Arkamızdaki alan geçmişte 2004'lerde resmi olarak devletin sunduğu bir avlak yeriydi. O günden bugüne işte sit alanı ilan edildi. Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından koruma altına alındı. Şu anda tamamen bir kuş gözlem alanı, kuşların bir barınak alanı ve aynı zamanda doğa severlerin gelip güzel bir gün geçireceği bir turizm alanına ve doğa ile ilgili bir alana döndü. Şu anda av yasak, sit alanı koruma altında, çok da güzel bir şekilde burayla uyumlu, doğayla uyumlu, sit alanıyla uyumlu tesisler yapılıyor.
246 türümüz vardı bugüne kadar. Geçen hafta bıyıklı baştankara, geçit kuşu olarak diyoruz. Yani bıyıklı baştankara devamlı görülen bir tür değil. Burayı geçit olarak kullanıyor. Zaman zaman kalıyor, birkaç gün kalıyor ve yoluna devam ediyor. Onu gözlemledik. Arkasından yine bu bölgede bolca aslında bulunan yeşil papağan. Zaten belki bilirsiniz, yeşil papağanlar bir tır kasasından yıllar önce dökülüp ülkeye, İstanbul'a yayılıyor. Oradan da işte yaklaşık 30-40 yıldır bu bölgede Hatta üremeye de başlıyorlar ve bu bölgede görülmekte. Fakat biz daha önce hiç burada sesini duymuştuk, kendini görmemiştik. İlk defa gördük. O türle birlikte 248 tür olduk. Yani bu da Türkiye'deki türlerin hemen hemen yarısı. Bugün de yaptığım gözlemde yine flamingolar 1000'e yakın gölde alanda yerlerini almışlar. Mesela sevindirici tarafı şu, yeşilbaş ördekler yine 300'e yakın. Fiyular keza öyle. 300 civarında fiyumuz var. Bugün kılıç gaga var, iki tane birey. Ha, bugün bir de şey var tabii, 5 bireyimiz su çulluğu var.